Muhakeme. Yalnız geldik, yalnız gideceğiz. Seveceğiz, gönül bağı kuracağız. Hayat coşkun bir ırmak, biz içinde kağıt gemi, oyuncağız. Kimi harlı sevda, kimi hasret, kimi vuslat hissemize düşen bazı sevenler yumak yumak, bazen leş kargaları üzerimize üşüşen. Şu fani kısada bahtiyar odur ki engin gönüllü, Hakk'ı bilen, sevecen ile yolu kesişen. Ömür dediğimiz kimi gün kederli, kimi gün şen, kimi eza dağıdır, kimi gülşen. Sev, sevil, köşkün olsun gönüllerde. Sevmekten başka kaygın olmazdı gerçi. Sevginin, sevginin ne yüce olduğunu bilsen.